Merhaba arkadaşlar, bu videoda Ziraat Bankası borsa hesabına para yatırma işlemini göstereceğim. Ziraat Mobil ana sayfasından menüyü açın. Yatırım ve borsa işlemleri sekmesine girin. Borsa işlemleri sekmesine girin. Borsa hesabına para yatır seçeneğine girin. Portföy yani borsa hesabınızı seçin. Vadesiz TL hesabınızı seçin. Yatırmak istediğiniz tutarı girip devam edin. Açıklama kısmını boş bırakabilirsiniz. Onayla butonuna basıp işlemi tamamlayın. Sorularınızı yorum kısmına yazabilirsiniz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.